İsmim Nuri Macit. 1950 Sivas doğumluyum. İstanbul'a 1964 senesinde geldim. 64 senesinde Şişhane'de bir firmada sıvama atölyesine usta olarak, çırak olarak başladım. Bir 4 sene kadar çalıştıktan sonra usta oldum. Ustalıktan sonra da 1968 senesinde elektrik kursuna gittim. Bankalar Caddesi'nde elektrik malzemesi toptan ve perakende satanlarda hiç İngilizce bilen yoktu. 68'den sonra Limassol Nacil'de İngilizce kursuna gittim ve 74 senesinde firma kurdum. İlk firmamıza aydınlatma olarak başladık. 1964'ten 74 yılına kadar burada 10 yıl Hacı Mehmet İşhanı'nda çırak olarak işe başladım. Buradan da şimdi şeye gidiyoruz. İlk firmamı kurduğum iş merkezine. 1974. 74 senesinde burada atölyeyi kurdum. İlk Öznur Sıvama Atölyem benim bu han içindeydi. İlk işe başladığımız sokak burası. O zamanlar biz bir 4 kişiyle başladık. Sonra 10 kişi olunca burası bize küçük geldi. Eleman çoğalınca bu şeyde binayı tuttum ben. 3 katlı binayı. Şu binanın 3 katını tuttum. 93 yılına kadar burada devam ettim. 93 yılından sonra da buradan Hadımköy'e taşındık. 70 yıllarıyla 90 yıllarına kadar Türkiye'de 5-6 tane firma vardı imalat yapan, aydınlatma olarak. Yani 90 yılından sonra çoğalmaya başladı. Aydınlatmacı çoğaldı ondan sonra. 90 yılında bu mağazayı dükkan tuttuk ve mağaza yaptık burayı. İlk mağazamız ve burada mağazayı yaptıktan bir hafta sonra Kıbrıs'ta 6 tane otelin aydınlatma işini aldık. Zaman hep değişti. Değiştikçe de kendini mecburen değiştiriyorsun. Sıfırdan başlıyorsun. Yani bir çıraklıktan başlıyorsun. Usta oluyorsun. Ustalıktan sonra daha iyi bir yere gelmek için çok çalışmak lazım. Çok araştırmak yapmak gerekiyor. Yani başarının başlangıç noktası bana göre o. Kalite ve yeni model. Bunların üzerine çalışırsan başaramayacak hiçbir şey yoktur. Yani bugün için müşteri istiyor, önemli değil, bu da böyle gitsin dediğin zaman çok fazla ilerlemezsin. Bir sene, iki sene belki bir şeyler görürsün, ondan sonra orada kalır. Ama yani kaliteye, Bir de yeniliklere önem verirsen o firma devamlı büyür. Mesela bugün için bizim o dönemlerde ben makinenin başına geçip bir kalıp yapıyordum. Kalıptan model üretiyordum. Modeli belli kişilere götürüp gösteriyordum. Yani şöyle bir model çıkarttık. Sizin bunun üzerinde bir şeyiniz var mı? Daha değişik bir şey istiyor musunuz diye. Onlarla konuşup tekrar makinenin üzerindeki kalıpla oynayarak modeli değiştirip ondan sonra o modelden 3000 tane, 5000 tane yapıp piyasaya sürüyordum mesela. Ya beklemiyordum birisi gelsin benden şu malı istesin de ben o malı üreteyim. Beklemiyordum öyle bir şeyi. Biz bir kalıp yaparken, bir model yaparken en az 4 ay sürüyordu. Bir kalıbı yapıp model, numuneyi ortaya çıkartmak 4 ay sürüyordu. Ama şimdi öyle değil. Lazer makinelerine, CNC tornalarına, CNC makinelerine bunu bir haftaya indiriyorsun. 58 yıldır aydınlatma işinde devam ediyorum. Hala da devam ediyorum yani. Mesela bir alışveriş merkezine gittiğim zaman ben yani elbisenin rengine, ayakkabının rengine bakmıyorum. İlk önce aydınlatmasına bakıyorum. Nasıl bir aydınlatma var? Aa, çok değişik bir şey var deyip onu şöyle gözümden bir bakıyorum, gelip hemen onun modelini çıkartıyorum. Yani orada ölçü, metre bilmem gerek yok. Şöyle baktığım zaman hemen onu <laughs> kopya yapıyorum. Yapmış olduğun işi gördüğün zaman şey oluyor, gururlanıyorsun. Yani bu da benim şeyim. Mesela ben bel fıtığından ameliyat olacağım. Hastaneye gittim. Sedyeyle götürdüler beni. Yürüyemiyorum. Bir hafta önce burada bir armatürler vardı. Acele, acele, acele. Gece saat 1'e kadar armatürleri bitirdik, gönderdik. 2 gün sonra benim bel ağrım tuttu. Hastaneye gittim. Abi baktım o kadar uğraştığımız avizeler <laughs> tavanda. Hanıma diyorum ki ya 2 gece ben gelmedim ya, yapmış olduğumuz avizeler bunlar ya. <laughs> Şu anda aydınlatma piyasasında benim yaşımda olan fazla kimse kalmadı yani. Aktif olarak şu anda ben çalışıyorum. Benim gibi birkaç kişi vardır yani. Ben de artık yaşlandık. Bundan sonra da çocuklarıma devrettim. 2010 senesinde çocuklarıma devrettim. Çocuklarım bu bayrağı devam edip götürecekler. Ama tabii boş zamanlarımda canım sıkıldığı zaman atölyeye gidip yani ufak tefek şeylerle uğraşıyorum. Model yapmaya, bir takım şeylere. En azından burada kendimi tatmin ediyorum. Yani kendi işimi unutmamış oldum. Hala devam ediyorum.